Öldürdü. Yeşil düştü.
Olabilir.
Niye ses seda yok?
Burada burada. İki kişi koşuyor.
Yeşilde mi?
Sarı mı dedim?
Sarıda aynen bir kişi, biri çektim birini.
Nerede?
Bir kişi kaldı orada. Sarının arkasında. İkiydi onlar.
Ben bir bomba atayım oraya tam sarıya.
At at.
Şimdi bir tane daha geçti.
Sarıya mı?
Sarıya. Kaçtı. İçeri kaçtı. Büyük binaya. Düştü alana.
Basalım mı oraya?
Bilmiyorum ki.
Bak
Arkanda artık.
bir bu öldüremedim.
Onu vur.
Ben adamı hiç görmedim ki, sarıya bakıyordum.
Geri çıkalım.
Adamlar basıyor.
Tamamdır.
Versin.